Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün kısa bir video olacak inşallah. Böyle. Kuşlarımız iyi görünüyor. Baktığım kadarıyla. Yavrularımız var. Kekliğimiz ayrı ayrı duruyor. Ötsün diye. Sabah öttü biraz. Sülünlerimiz duruyor. Bıldırcınlarımız. İşte birkaç gün önce sattım bir tane sülünü. Bir tane de bıldırcını sattım işte. Gene böyle de süs şeyler var kümeste. İçinde yumurta var. Şimdilik iyi gibi görünüyor. Güvercin kurk yatıyor yine. Üstü kümes kirlendi. Burayı güzelce yıkıyorum işte, böyle geri çıkıp pisletiyorlar. Neyse, burada da yemimiz var. Size göstermek için getirdim de. Bunu bize ucuza aldıydık hani. Ucuz aldıydık. Yanında başkası vardı da. Bir de başka yemimiz vardı. O bitti. Bunun bitmesini bekliyorum. Yani yeni yem almak için. Bu 25 kilodu. Yok, 20 kiloymuş önceden. Ben alınca böyle büyük paket alıyorum. 20 kilo, 25 kilo olabilir. Yanı sıra bundan da veriyorum. Bu minerallı şey, deniz kabukları işte. Böyle. Kekliğimiz, şeyimiz aynı. Şu ortadaki yumurtadan benim işte güvercinlerimden çıkan yavru. Güzel maşallah, o da büyüdü. Şu da yavru. Bazen dışarı çıkarıyorum işte, tavuk gibi şurada taşta geziyorlar. Daha tam uçma hani tam uçmuyorlar öyle. Bazen işte uçar gibi oluyorlar. O yemi de orada duruyor kaç gündür, çıkınca biraz yiyorlar. İşte dışarıdaki kuşlar geliyor. Onlar yiyor biraz. Sülün, niye buruşuyorsun Sülün? Ne oldu? Çallar diktim işte. Bizim hobi bahçesinden bir teyze verdi. Öyle. Onların varmış. Kendiliğinden bitmiş işte. Bana verdi. Ben de buraya diktim. O kenara diktim. Erin oraya.
Böyle. İşte haftaya veya ondan sonraki haftada işte bitince yeni bir yem almayı düşünüyorum yani. 13 euroluk vardı. 13 euroydu herhalde. 20 kilo mu 25 kilo mu? 13 euroya o vardı. Bayağı var, çeşit var onun içinde. O güzel yem. Bu bitsin de hele. Şşt, didikleme. Ne? Dövüş yok. Keklik. Keklik. Şşt. Kipriğini yerim o kaşını. Kaş mı kiprik mi? Kaş kaş. Kaş gibi. <laughs> Yine bazen bu da dolaşıyordu da işte kafese ötsün diye. Şu da yaralı. İçeride var. Daha yumurta ne yok. Sadece güvercininki var işte. Öyle böyle ne? Neredeyse 5 dakikayı tutuyor oldu video. Neyse bakalım. İşte bazen çekerken mesela geçenki çektiğim videoda işte yayın şey durdu, video durdu. Onun için kapanışı yapamadım hani. Ben öyle iyi dedim. Böyle. Arkadaki büyük olan babaları, şu yavrunun babası, şu, şunun babası, şunun da babası, şu. Şu siyah bilmiyorum. Sülün. Renkli sülün. Renkli ve zevkli bir hobi bu yani. Renkler ve zevkler. Bir o renkli. Bunun beyazımız var, kahverengi var. Açık sarı gibi işte. Kahverengi mi? Ne oluyor? Ondan var. Kırmızı var. Siyah şeyle. Renkli renkli yani. Güvercin. Bak bak bak.
Öyle böyle yine 6 dakikaya geçti yani. Olsun. İşte bazen de hani video çekmek istiyorum ya, şey iyi olmuyor işte. Hani neyi çekeyim diyorsun hep, neyi çekeyim diyorum hep. Hep de aynı olmasın, farklı istiyorum. Belki şey bahçe videosu da gelecek düşünüyorum yani. Ceviz dikerken veya bir şey dikerken. Bu arada ceviz fidanı aldıydım. Bakalım. Çatı daha yapılmadı yani. Böyle emanet şey üstüne koyduk. Su geçirmesin diye. Burada burası Hollanda arkadaşlar. Kışın çok yağışlı geçti. Rüzgarlı oldu. Kar çok olmadı bu sene. Biraz oldu yine de. Ama hemen geçti. Ama çok yağmurluydu yani şuralar, ben şey olduğunu bilirim hep çamurdan yani kayıyordu buralar. Öyleydi şura. Bunu emanet olarak koyduk üstündekini. Zaten tel de var. Hani gidemiyorlar. Çam var işte. Bu çam da atılan çamı aldım, diktiydim. Noel'den kalanları. Ben topluyordum, dikiyordum işte. Dişi keklik. Ne oldu kek şey? Aa, ne oldu ya öyle? Sahip gibi.